Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz.
Selam aleyküm, Allah'ın selamı üzerinizde olsun.
E, nasılsınız? İyisinizdir İnşallah. Bugün sizler için çarşamba gününe video çekiyoruz. Bugün günlerden salı, yarın bu videoyu hemen paylaşacağız. Biliyorsunuz ki annem bir atölyede, dikim atölyesinde aşçılık yapıyor ve altmış kişiye yapıyor. E, sizlere her hafta düzenli bir şekilde çekmeye özen gösteriyoruz. Depremden dolayı ve eşimin babasının vefatından dolayı ara vermiştik videolarımıza ve bugünden sonra daha düzenli bir şekilde videolarımız gelmeye devam edecek.
Allah'ın izniyle inşallah.
Evet, nasip olursa annemle iş yeri videomuz haftada bir kere çarşamba günü geliyor. Artı ben pazartesi ve cumartesi günleri paylaşıyorum. Cuma günleri de bazen paylaşıyorum. Ve annemle ekstra evlerde de videolar çekiyoruz bazen. Onları da takip etmeyi unutmayın. Anneciğim, bugünkü menümüzde ne var?
Yayla çorbası vardır. Fırında ıspanak, e, makarna, tatlı.
Evet, tatlı bu arada kadayıflı muhallebi var. E, biz çok seviyoruz. Çok da beğendiğimiz bir tarif. Haydi şimdi bismillah deyip işimize başlayalım. Arkadaşlar ben gelmeden annem soğanlarını soymuş. Şimdi size ilk olarak yapacağımız tatlının tarifine geçelim. Burada altı litre süt var. üç tane krema var. Bir pakette böyle iki yüz elli gram tereyağı var. Nişastamızı kullanacağız. Şeker, krem şanti ve un kullanacağız. Birazdan başlayacağız ve sizlere yapılış aşamasında da tarifi tam vereceğiz. Kaç kaşık, ne kadar ölçü söyleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi annem şekeri ekliyor. bir litreye bir bardak olacak şekilde şekerimizi ekliyoruz. Yani altı litre süt kullandık. altı bardak şeker kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, on sekiz yemek kaşığı da un ekliyoruz. Unumuzu eklerken bir yandan da karıştırıyoruz. Annem şimdi on sekiz yemek kaşığı ekleyecek. Yani şöyle söyleyeyim, bir litreye üç yemek kaşığı olacak şekilde ekliyoruz. Küçük miktarlı yapacaklar için o şekilde söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi de annem mısır nişastasını ekliyor. Mısır nişastası da on iki yemek kaşığı ekliyor annem. Yani bir litreye iki yemek kaşığı gelecek şekilde ekliyoruz. Bir yandan da çırpıyorum. Çünkü topak topak olmasın diye bu şekilde daha kolay oluyor. Böyle üç pakette kadayıf kullanacağız. Siz isterseniz böyle direkt hazır almayıp kavurabilirsiniz de tereyağda. Biz direkt böyle kolaylık olsun diye böyle paketler alıyoruz. Arkadaşlar kadayıflı muhallebimizi servis ederken kolaylık olsun diye annem böyle tepsinin dibine tereyağı sürüyor. Sizlere de fikir olsun. Evet, tepsimize kadayıfımızı bu şekilde güzelce yayıyoruz. Burada da ben muhallebimizi karıştırıyorum. Topak topak olmaması çok önemli. Bilirsiniz ki muhallebilerde. Arkadaşlar burada beş kilo soğan var. Annem fırında ıspanaklı yemeğimizin yapımına geçiyor. Soğanlarını doğruyor. Annem orada soğanlarını doğrarken tabii ki de ben de burada muhallebiyi karıştırmaya devam ediyorum. Birazdan kıvamını alacak. Muhallebimiz kaynadı ve kaynadıktan sonra tereyağımızı ekliyoruz. Biz bu şekilde ekliyoruz. Çünkü böyle tadını daha çok alıyoruz. Tüpü şimdi annem kapattı. E, kapattıktan böyle üç dört dakika sonrasında da kremamızı ekliyoruz. Şimdi kremasını ekleyeceğiz ve krem şantiyi toz halinde ekleyeceğiz. Evet, annem şimdi iki paket krem şantisini de ekliyor. Arkadaşlar normalde bu tarife vanilya ekleniyor ama bizim vanilyamız kalmamış. Biz de var sanıyorduk. E, krem şantiyi o yüzden ekledik. Ama annem krem şanti de zaten ekliyor ama ekleseniz de eklemeseniz de olur. Ama vanilya e, bu tarifte güzel oluyor. Mutlaka ekleyin.
Evet arkadaşlar, annem üç paket kremasını ekliyor. Bu kremalar çok güzel tat veriyor. Annemin arkadan <laughs> telefonu çalıyor. Siz eklemek istemezseniz eklemeyebilirsiniz ama biz mutlaka ekliyoruz. Bu arada diplerini annem kaşıkla sıyıracak. Şimdi bir telefona bakalım. Arkadaşlar ocaktan masaya aldık. Şimdi annem muhallebisini kadayıfın üstüne güzelce dökecek. Biraz daha mı eklesek kadayıf?
Getir.
Hı, tamam. Ama sanki biraz...
Hı.
Annem üst tabanına tekrar kadayıfını döküyor. Evet, annem şimdi ikinci tepsimize de döküyor. altmış kişilik olduğu için iki tepsi yapıyoruz. Annem soğanlarını doğradı ve şimdi sıvı yağını ekliyor. Sıvı yağı göz kararı ekliyor. Siz zaten soğanınızı kavuracak kadar eklersiniz arkadaşlar. Kendiniz onu ayarlayabilirsiniz. Güzelce soğanlarımız kavrulacak. Arkadaşlar annem ıspanaklarını yıkamıştı ama tekrar sudan geçiriyor. Çamurunu almıştı. Tekrar bir sudan geçiriyor.
Bu dördüncü sudur yıkıyorum.
Evet. Ya ıspanak yıkamak biliyorsunuz ki biraz uğraştırıcı. Doğrama işlemine geçtik. Arkadaşlar bu arada burada tam sekiz kilo ıspanak var. sekiz kilo ıspanağı yıka yıka doğra doğra bitmiyor. Annem böyle köklerini çok ince ince koparıyor. Bu şekilde doğruyor. Bu fırında ıspanağı ben çok seviyorum. Ve tencere olarak da kıymalısını çok seviyorum yemek olarak.
Bu güzel de kıymalı yapıyor.
Evet, evde kıymalı genellikle yapıyoruz. Ama ben fırındakini de çok seviyorum. Güzel oluyor.
Arkadaşlar doğrama işlemimiz bitti. Annem tekrar sudan geçirecek. Le- leğenine su doldurdu. Bu şekilde işleme devam ediyor. Yıkama işlemi tamamen bitti. Annem burada sıcak su kaynatmıştı. Onu burada tezgahta boşaltıyor. Neden böyle yaptığımızı söyleyeyim. E, tencereleri büyük aslında ama yine de yetersiz kalıyor. E, bu şekilde yapıyor ki ıspanak birazcık sönsün. Çok hafif. Daha sonra tenceremize rahatlıkla alalım diye. Burada sekiz kilo var çünkü. Gördüğünüz gibi sıcak su eklendikçe hafif hafif iniyor. Arkadaşlar ıspanağımızı tenceremize aldı annem. Şimdi ocağa koydu ve pişme işlemine başlıyoruz.
Su çok koymayacağım.
Gördüğünüz gibi su sadece bir tas olacak şekilde ekledi ve kapattı. Biz sıcak suyu ekledik. Ispanağımızı sadece iki dakika haşladık. Yani e, öyle kaynatmadık. Siz de o şekilde yapın. Şimdi annem süzecek. Bu arada burada da soğanımız kavruluyor. Şimdi annem süzüyor.
Bunu boşaltsam dökülür.
Evet, yok yok böyle daha kolay senin için anneciğim. Soğanlarımız güzelce kavruluyor. Annem şimdi salçasını ekleyecek. Bu tarif çok lezzetli oluyor.
Şöyle dolu dolu kaşıklarını ekliyor annem. Servis kaşığı, büyük servis kaşığı. Üç tane büyük servis kaşığı ekledi arkadaşlar.
Çünkü sekiz kilo.
Evet, bir de zaten lezzet veriyor salça. sekiz kilo da burada kaç kilo soğan vardı? beş kilo mu?
Beş.
Pardon, beş kilo soğan var. sekiz kilo ıspanak, beş kilo soğan. Şimdi salçamız güzelce kavrulacak. Annem pul biber de ekleyecek. Bir paketin yarısını ekliyor. Anne bir paketi alabilir miyim? Şöyle yüz gram paketin yarısını ekliyor neredeyse. Karabiber de ekliyor. Onu göz kararı ekliyor. Siz, evet siz yani damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz.
Aşağı yapışmasın.
Böyle üç, üç çay kaşığı kadar eklemiştir. üç dört çay kaşığı.
Evet.
Şimdi güzelce salçamız da kavrulacak. Evet arkadaşlar, on paydosu oluyor. Patronlar kahvaltısı annem hazırladı. Çaylarını dolduruyor. Şimdi paydos yapacağız. Burada da çalışma arkadaşlarımızın çayları var. Burada da kahvaltılarımız var. Kahvaltılarımızı Muhammed alıyor. <laughs> Biz de kahve aldırdık kendimize. Evet. Muhammed, izliyor musun videolarımı?
Tabii.
<laughs> Biz de annemle kahve içiyoruz. Bu arada arkadaşlar paydosa çıktı. Çaylarını ve kahvaltılarını alıyorlar.
Püf nokta.
Evet, Menekşe ablamız.
Evet canım, patatesimizi rendeliyoruz. Ne yapacaksın bunu?
Evet. <laughs>
Ispanağı içine atacağım.
Arkadaşlar ıspanak nasıl oluyor biliyorsunuz.
Vallahi.
sekiz kiloydu ama böyle
Allah Allah, patates fırına mı?
Hiç fark etmiyorsunuz değil mi?
sönüyor.
Aa, ben de kaşarlı zannetmiştim.
Ee, ıspanak böyle söndüğü için annem şöyle bir teknik bulmuş kendince. E, patateslerini rendeliyor ve ekliyor. sekiz kiloya böyle dört tane büyük patates ekliyor. Ve içerisinde hiç ama hiç belli olmuyor.
Bak fark etmemişler.
Size aynen size bunu tavsiye ederiz. Bunu soğan, kavurduğumuz soğana ekleyecek. Zaten yapım aşamasını şimdi size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, soğanlı salçamız kavruldu. Şimdi annem patateslerini ekledi. Şimdi patateslerimiz de kavrulacak biraz.
Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Ve içerisinde patates olduğu anlaşılmıyor. Evet arkadaşlar, annem ıspanaklarını tepsiye alıyor bu şekilde. İki tepsi yapacak. O yüzden iki tepsiye böldü. Diğer tepsi de hemen şurada. Şimdi kavurduğumuz soğanları annem ekliyor. Güzelce karıştırıyor. Bu arada arkadaşlar bu yemeğin soğanları biraz büyük doğranıyor.
Biz tuzu dökmedik değil mi?
Hatırlamıyorum.
Ya.
Tuz ekleyip eklemediğimizi hatırlamıyorum anneciğim.
Ha.
Tuz eklemeyi unutmuşuz. O yüzden tuzunu ekliyor şimdi. Normalde, e, bunu kavururken ekliyorduk ama unutulmuş. Ama önemli bir nokta değil. Eklenebilir. Çünkü fırına girecek zaten. Fırında pişecek.
Yine karıştırırız o zaman.
Evet. Zaten tuz erirken de sıcak ya şu anda. Bir de fırına girdi mi tam erir. Ya o çok önemsiz. Evet. Tepsisine güzelce böyle yaydı. Evet. Şimdi yayla çorbamızın yapımına geçiyoruz. Annem şimdi size ölçü vermek için şöyle küçük bir yoğurt kovasıyla yapıyor. Hemen size göstereyim ne kadarlık olduğunu. Ay düştü. Ee, beş yüz gramlık ve böyle bir yemek kaşığı olacak kadar da ekledi. beş yüz gram kullanıyor. Şimdi annem güzelce yıkacak pirincini. Annem şimdi üç kilo yoğurdunu ekliyor. Ee, üç kiloyu tamamen kullanıyor.
dört yemek kaşığı un kullandı annem. Yarım kilo pirincini ekliyor. Annem şimdi iki tane yumurtanın beyazını ekliyor. Limon suyu ekliyor. Onu göz kararı ekliyor. Ama bir su bardağı kadar eklemiştir. Evet arkadaşlar, şimdi annem kaynamış olan sıcak suyu ekliyor.
Evet. Yavaş. Bu da makarnanın suyu.
Tamam. Şimdi annem makarnanın suyunu da koydu. Çaydanlıkta kaynatmıştı.
Evet.
Makarnasını ekleyecek şimdi. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Annem tuzunu ekledi. Şimdi beş paket makarna kullanacak. Makarna da ince uzun kullanıyoruz bugün. Ispanağın yanına bence en güzel giden şey makarna. Makarna ya da börek. Börek de güzel oluyor. Evet arkadaşlar, annem ıspanağı kıracağı yumurtaları şimdi güzelce yıkıyor. Anne kaç tane kullanacaksın?
otuz beş tane.
Ha, otuz beş tane yumurta kullanacak. Evet, şimdi makarnanın salçalı sosuna geçiş yapıyoruz. Bir tane margarin ekledi. Bir çay bardağına yakın da sıvı yağ ekledi. Şimdi yağımızı kızartıp salçamızı ekleyeceğiz.
Ne çok.
Buraya da yayla çorbamızın yağını kızdırmak için annem koydu. Naneli sos yapacak. Bir paket margarin ekledi. Sıvı yağ ekledi. Şimdi güzelce kızaracak. Burada da salça makarnamızınki kızarıyor. Burada da çorbamız kaynıyor.
Yağımız kızardı. Annem şimdi salçasını ekliyor. İki büyük servis kaşığı böyle dolu dolu ekledi. Hatta böyle üçüncüyü de ekledi. Şimdi güzelce kızartacağız.
O kızartırsa bu suyu sana veremem.
Tamam. Biraz su ekledik. Makarnanın suyunu eklerseniz makarnalarınıza çok güzel tat verir. Şimdi makarnalarımızı ekleyeceğiz ve güzelce sosumuzu da karıştıracağız. Evet, annem yumurtalarını kırmaya başladı. Şurada da iki tane çorbadan kalan vardı. Beyazını çorbaya kullanmıştık. İki tane sarısını da ayırdık. Onu da ıspanağa ekleyeceğiz. Annem şimdi hepsini tek tek kıracak. Güzelce çırpacak ve ekleyecek. Evet arkadaşlar, ıspanağımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi dumanı daha üzerinde. Dumanı çıkıyor böyle. Şimdi burada çırptığımız yumurtaları annem üzerine dökecek. E, iki tepsiydi. Yarı yarı bölüyor. Şimdi güzelce dökecek. Küçük tepsimiz oldu zaten. Onu da göstereceğim şimdi. Videomuzu sürekli izleyenler biliyor ama ben yeni gelen arkadaşlarımız için tekrar söyleyeyim. Annem bu atölyenin ütü paketine de yemek yapıyor ve böyle büyük sefer tasları var. Oraya da şimdi yemek bölüyor. Hepsini tek tek koyacak.
Evet arkadaşlar, burada da ıspanaklı yumurtamız. Bu küçük tepsi on beş kişi oldukları için burada on beş tane var. Hazır. Babam tatlıya da böyle poşet çekti. Şimdi güzelce bağlayacak. Bu şekilde gitmesi daha kolay oluyor. Arkadaşlar şimdi kendimize böyle Türk kahvesi yapıyorum. Babam da burada tabletlerin, tabakların çöpünü aldı. Bulaşıkları babam anneme öğlen gelip yardımcı oluyor. Babam yıkıyor. Kahvemiz de burada oluyor. Evet, şöyle köpüklü güzel bir kahve oldu.
Mini'yi de göster.
Ömer Alparslan.
Bay bay et anneciğim.
Selam vermek ister misin oğlum? Gözleri patladı. Evet, bu senin, tamam. Ama sen kahve içemezsin. Evet, iç bakalım kahveni.
Ellerine sağlık aşkım. Uzun süreden sonra sen elinde kahve içmek çok güzel oldu.
Hmm, afiyet olsun. Seninle beraber kahve içmek de benim için bir keyif.
Uzun zamandır gelmiyorsun ya, kahven güzel olmuş. Bir dahaki haftaya da bakacağız.
Bir dahaki. <laughs> Ne oldu anneciğim? Tamam.